Pöç tandır, kelle ve çorba yapıyoruz burada. Tamamen doğal çalışıyoruz. Ortalama on üç on dört saat odun ateşinde ürünlerimiz var. Pişiriyoruz. Bu şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz. Tabiri caizse evet, mevsimimiz yaklaştı, geldi diyelim. Ee, özellikle kış aylarında çok tercih ediliyor. İnsanların daha çok bağışıklık sistemini güçlendirmesi için hem kolajen hem de fosfor açısından çok zengin olan bu ürünleri doğal olarak tüketmeleri lazım. Ve kendileri de zaten milletimiz, halkımız biliyor. Kayseri halkı çok yoğun bir talep var, talep oluşuyor. Özellikle yaptığımız pöç tandır, e, pöçü de tavsiye ediyoruz. Pöçün hem tandırını yapıyoruz hem de çorbasını yapıyoruz. Onu da aynı şekilde tavsiye ediyoruz. Bütün ürünlerimiz fırında, odun ateşinde ve kemik ilik suyuyla yapıyoruz. Bu yüzden hem çok faydalı ve herkesi de bekliyoruz.